Para Durumu'na hoş geldiniz. Ben Özlem Denizmen. Bugün programımızda neler neler var. Özleme Sor bölümünde siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Harcayabilir miyim bölümünde yapmak istediğiniz bir harcama ile ilgili bana danışıyorsunuz. Ben de sizin para durumunuza bakarak, bugünkü para durumunuza bakarak bu harcamaya onay ya da red veriyorum. Ev olabilir, araba olabilir, küçük harcamalar olabilir. Harcamanız neyse sorularınızı bekliyorum. Haberiniz var mı bölümünde ev bütçenizi ilgilendiren bir finansal konuyla ilgili size bilgi ve tavsiye veriyorum. Ve Para Sohbetleri bölümünde ise bugün 8 yaşından beri kendi parasını kazanan ünlü halk müziği sanatçımız Kubat var. Çok güzel dakikalar geçirdik kendisiyle. Kubat'ın kişisel para durumunu merak edenler aman ekranlarından ayrılmasın. Evet, Özleme Sor bölümünde benim size bir sorum var bugün. Kredi kartı ehliyetinizi yenilediniz mi? Kredi kartı biliyorsunuz doğru kullanıldığı zaman bir yoldaş ama yanlış kullanıldığı zaman da para durumu kazasına sebep verebiliyor. Öyle ki 17 Eylül itibariyle trafik kuralları değişti diyebiliriz. Burada çok önemli düzenlemeler, değişiklikler oldu. Burada birkaç sıyrık değil ağır yaralanmalara sebep olabilir. Bunları tam olarak anlamazsak özellikle kredi kartı borcunu her ay tamamını kapatmayanlar dikkat, çok önemli değişimler oldu. Bu değişimler nedir ve bunlarla ilgili benim tavsiyem nedir? Ona gelmeden önce bakalım sizler neler diyorsunuz kredi kartları ile ilgili yeni düzenlemeler konusunda, gelin beraber dinleyelim.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Kaç kredi kartınız var?
Bir tane.
3 tane.
3 tane.
2 aktif.
Devamlı verdiler, devamlı yolladılar, devamlı yolladılar. Hiç sormadan kapıyı açıyorum, kredi kartınız geldi. Ben istememiştim diyorum ama yine veriyorlar. Yani 15 tane kadar vardı, onu iptal ettirdim, kapattırdım. 5 tane kaldı.
Benim 11 tane falan var. Şu an yanımda 5-6 tane var. İşte onlardan gösterebilirim.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmadım hiç. Hani adamı ne bileyim batırıyormuş falan filan gibisinden. Ben hep korktum ondan.
Hayır, kullanmıyorum. Çünkü öğrenciyim ve kredi kartının masraflarını karşılayacak bütçeye sahip değilim.
Hayır, kullanmıyorum. Alışverişte sınır olmadığını düşünüyorum. Sonradan ödeyemeyecek hale geldiğimde daha kötü oluyor çünkü.
Kredi kartı borcunuzu her ay düzenli olarak ödeyebiliyor musunuz?
Genelde düzenli ödemeye çalışıyorum. Arada aksaklıklar oluyor ama.
Evet, ödüyorum ama tabii zor oluyor.
Genellikle yarısını ödeyebiliyorum. Hepsini ödeyemiyorum yani.
Devamlı tamamını ödüyorum.
Neleri taksitle almayı tercih ediyorsunuz?
Genelde giyim, kozmetik.
Elektronik eşyalar. Genelde yiyecek ve giyecek.
Vallahi kıyafet genelde taksit. Giyim, alışveriş.
Büyük eşyaları ya elektronik falan gibi.
Taksit işte televizyon falan alıyoruz. Giysi falan aldığımız zaman alıyoruz.
Market alışverişi, bir de işte kıyafet, üst baş.
Vallahi yiyecek almıyorum, ev eşyası.
Yani bütün şeyleri taksit alıyorum.
Giyim üzerine veyahut da tatil.
Biz taksitten almıyoruz.
Direkt ödüyoruz.
Genellikle hiçbir şeyi taksitle almak istemiyoruz. Taksit sonuçta her aya yayılan bir şey olduğu için her ay aynı şeyi ödemek istemiyoruz
Yani en nihayetinde ödenecek zaten. O yüzden bir kere de ödensin bitsin.
Kredi kartı ile ilgili değişen düzenlemeler hakkında bilginiz var mı?
Var, biliyorum.
Bu düzenlemeler sizi nasıl etkiledi?
Bence gayet güzel. En azından yapacağın harcamayı kontrol altında tutuyorsun.
Ama beni pek ilgilendirmiyor. Ben çünkü <laughs> aylık ödüyorum şeyimi, ilgilenmiyorum. 3-4 senedir problemim yok benim.
Hiç etkilemez beni. Zaten kullanabileceğim kadar harcıyorum. Fazlasını harcamıyorum yani limitim olsa da.
Herhalde çok etkiler.
Çok fazla tabii ki, yani herkes beni değil, bütün toplumu etkileyecektir. Çünkü ona göre kullanacaksınız. Yani daha tasarruflu kullanacaksınız, daha az kullanmaya yelteneceksiniz ya da hiç kullanmamaya kalkacaksınız.
Bazı düzenlemeler varmış ama onlardan haberimiz olmuyor.
Genel olarak zaten kredi kartını kullanmamaya da çalışıyoruz artık yavaş yavaş. Nakit ödemeye çalışıyoruz ki yani hesabımızı bilelim.
Bilgi oldu, bence iyi oldu yani. Eskiden mesela %10 ödeniyordu bu kredi kartına. Sonra %20, sonra %40 oldu tahminlerime göre. Fakat bana göre kalsa %80'ini isterim.
Az çok var. En azından asgari ödemesiyle ilgili bir bilgimiz var. Bence iyi oldu. Esasında kredi kartının kullanımını hani biz Türk insanı özellikle farklılaştırdık. Kredi kartım var, cebimde param var anlamına getirdik. Halbuki öyle bir şey yok. O bir çok acil ihtiyaç, sağlık sektöründe gibi gibi ihtiyaçlarda kullanılması gereken bir ek bir hesaptır bence ama biz bunu Türkiye'de farklılaştırdık.
Evet, kredi kartları biliyorsunuz ödeme aracı, borçlanma aracı, geçinme aracı, nakit çekme aracı değil. Bununla ilgili de hayatımızda bayağı bir düzenlemeler oluyor ki biz bunu kurallarına göre uygulayabilelim. Bunu da Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu var, BDDK. Onlar bizim hayatımızı korumak, bankaları daha emin ve daha düzenli olarak çalıştığını, adı üzerinde zaten Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, bu kuralları getiriyorlar, bu düzenlemeleri getiriyorlar. Yani bizim iyiliğimiz için bunları yapıyorlar. Evet, neler değişti? Hemen bunlara gelelim. 4 tane temel konu var. Özellikle dediğim gibi kredi kartı borcunu her ay tamamını kapatmayanlar burada dikkatle aman dinleyin. Birinci olarak asgari ödeme tutarı arttırıldı. Bizim biliyorsunuz ekstremiz geliyor. Onun asgari ödeme tutarı var. Bu tutar arttırıldı. Şimdi limitlere göre değiştirildi bu. 15 bin lira limite kadar bu %20'den kademeli olarak 25 lira, %25'e çıkartılıyor. Şimdi %22'ye alındı. Eğer limitiniz 15 bin ile 20 bin arasında ise bu %30'a çıkartıldı. Eğer limitiniz, kredi kartı limitiniz 20 bin liranın üzerinde ise bu kademeli olarak %40'a çıkartılıyor. Aman dikkat, burada aslında bankalar da bunu kendi istekleri dahilinde %40'a kadar çıkartabiliyorlar. Yani burada bizim kredi kartı ekstremiz geldiği zaman borcumuzun daha da fazlasını ödeme ile ilgili bir düzenleme bu. Bu çok önemli bir konu. İkinci olarak nakit konusu, bunu ben önermiyorum ama bazen gerekli olabiliyor. Birçoğumuz için de böyle birinden al birinden kapa gibi bir döngüye de girebiliyoruz. Burada aman dikkat edelim çünkü nakit konusunda bayağı bir zorlama geldi. Evet, yeni kural nedir? Bir sene içerisinde 3 kere eğer siz kredi kartı borcunuzun yarısından azını ödüyorsanız siz nakit çekemiyorsunuz. Evet, yani diyelim sizin 1000 liralık bir kredi kartı borcunuz var. 3 kere değişik zamanlarda, değişik aylarda bunun yarısından, yani 500 liradan az ödediniz. Asgari ödediniz ama yarısından az ödediniz. Hala nakit çekemiyorsunuz. Nakit çekme hakkınız elinizden alınıyor. Evet, limit konusuna gelelim. Üçüncü önemli konu. Kredi kartı limitini arttırmak isteyenler dikkat. Eğer kredi kartı borcunuzun aylık tamamını kapatmıyorsanız limit arttırımına izin verilmiyor. Burada bu da önemli bir konu. Dördüncü olarak da şimdi yeni kart alırım önemli değil diyenler yeni karta da güvenmeyin. Yeni bir kredi kartı aldığınız zaman ilk bir sene asgari ödeme, minimum ödeme tutarınız %40 olarak belirlendi, sabitlendi. Evet, peki ne yapacağız? Bayağı bir değişmeler var. Özellikle her ay borcunu kapatmayanlar için. Burada biz kendimiz bir değişimler yapmamızın zamanı geldi. Birinci olarak ödeyebileceğimiz kadar harcayalım. Her ay kredi kartına koyduğumuz ödemeler bizim o aylık ödeyebileceğimiz kadar ödemeler olsun. Aman dikkat, bu zaten para yönetimi kuralının birinci kuralı, altın kuralı, gelirimizden az harcamak. Bu çok önemli. İkinci olarak limit konusu, biliyorsunuz limitler taşa yazılı değil. Burada eğer siz kendinizi böyle disiplin altına alamıyorsanız limitinizi bankayı arayın. Burada çağrı merkezlerini arayabilirsiniz ve ben limitimi düşürmek istiyorum deyip limitinizi düşürebilirsiniz. Bu sizi böyle daha iyi kontrol ediyorsa. Bunları neden yapıyoruz? İki sebebi var. Birinci olarak kredi sicilimiz var. Her birimizin böyle bir öğrencilik sıralarında böyle karnemiz olur diye burada da kredi sicilimiz var. İlerleyen zamanlarda diyelim bir büyük ev satın almak istediniz, araba satın almak istediniz, yani büyük bir satın alma yapmak istediğiniz zaman size deniyor ki senin o zamanlarda kredi kartı ödemende bir sorun vardı, o yüzden sana kredi veremeyiz. Bu önemli bir konu. İkincisi de tabii en önemlisi de bizim finansal huzurumuz. Akşam yastığa başımızı böyle koyduğumuzda huzur içerisinde uyuyabilmemiz. Bunu da satın alabilecek hiçbir para yok. Aman kredi kartı ehliyetimizi yenilemeyi unutmayalım.
İlk böyle kazandığınız, hatırlayıp kazandığınız parayla ne yaptınız?
Çerçevelettim, duruyordur bir yerde yani.
Öyle mi? Hiç borç verdiniz mi?
Tabii ki verdim ama ben şöyle mesela,
Geri aldınız mı? Borç alıyorum. Diyorum ki Kubat bana kefil olur musun ki banka bana parayı versin?
ya öyle bir şeyle gelirsen o zaman şey demem gerekir.